Let me down.
Bakalım. Çünkü genelde bunlara bakmış oluyoruz. altı ay önce bakmamışızdır. Bir dakika, gülmeme challenge. Gülmeme. Hadi chat, gülmemeyi deniyoruz.
Beni seviyor musun? Bana aşık mısın? Bana aşık mısın? Konuşmalara bak ya. Allah'ım Allah'ım. Bana aşık mısın? Beni seviyor musun? Bana aşık mısın? Beni seviyor musun?
Sesi açalım. Açalım tabii.
Ben birkaç kere daha kanaat getirdim de gerçekten seninle zaten olmazmış.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun?
Spiderman.
<laughs> Bye.
Spiderman.
<laughs> Abi Spiderman ne ya?
Spiderman. Spiderman. Spiderman.
Ya bu ne be?
Spiderman.
Üf, böyle de montaj koymazsın ama yani. Allah Allah. Niye iki tane? Ama ben gülerim. Ben gülerim. Hayır bir daha. Bir dakika, şöyle bir şey var. Ben yayıncı olduğum için benim hakkım birkaç tane olsun. Herkes sonunda kaç tane güldüğünü anlasın. Benim birkaç hakkım olsun. Bir oldu anla. Tamam, kaçta bitsin? Ee, yo, yo var hakkım. Ben kendi kendime yarattım o hakkı. Ee, benim hakkım üç. E, üçten sonra ne olacak? üç daha bitmedi. Nasıl üç yazdınız? Daha bitmedi. Biz... <laughs> Ego tamamdır. üçten sonra bu bu. Nasıl üçten sonra ne olacak peki? üçten sonra ne olacak? Teşekkür ederim bu arada. Geç... Alerji abi, hasta değilim. Kendimi hiç hasta hissetmiyorum. Anla... <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ben gülmezsem bu yayının canı, şey, şey tadı nasıl çıkar tadı? Ben gülmezsem bu yayının nasıl tadı çıkar? Yayını kapat. Tamam abi. Tamam abi. Üçten fazla olursa yayını kapatacağım, tamam mı? Üçten fazla olursa yayını kapatacağım. Şu an heyecan yaptım. Dur, kaç dakika oldu? on üç dakika var. on üç dakika biraz fazla ama dakikayı azaltalım. Ya niye herkes bu bu yazmaya başladı? Bir durun be. yirmi dört saat yayın sözü. <laughs> Saçmalama, yirmi dört saat yayın yapamam. Biz... Yok tamam değil. iki dakika sonra yayın bitiyor bu arada. <laughs> Tamam, üçten sonra gülürsem yayını kapatacağım. Niye şu an bıbı spamlıyorsunuz? Abi ben gülerim ya.
Tamam.
Ama sesli gülmem gerekiyor. Şimdiden söyleyeyim yani. Sesli güleceğim.
Yavru alayım mı seni? Gel beni al. Bana geçeriz ya, sıkıntı yok. Gel beni al. Canım hiç çökmeyeyim ya. Al beni lan. Alayım mı seni gece? Gel beni al. Gel beni al. Al beni lan. Gel beni al.
Eh ama yeter. Ben de niye konuşmuyorsam? Konuşursam gülmekten korkuyorum.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Uh, summa lama dooma lama, you assuming I'm a human.
Başta hanımefendiler olmak üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
Groovy, you and devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating.
Üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
Celebrating cause I know the way to get 'em motivated. I make elevating music. You make elevator music.
Ya chat Hayır, no no no.
Oh, he's too mainstream. Well, that's what.
Biraz garip gülüyorum. O yüzden kendim, yani kusura bakmayın, yarışma ilerleyen bölümlerinde de böyle bir
Niye garip? Hayır. Estağfurullah. Gülmenin garibi olmaz efendim. Siz dilediğiniz gibi gülün yani.
onu birazdan göreceğiz o zaman.
<laughs> Ben de garip gülüyorum.
Video kötü. Tamam bak, video kötü diye birkaç tane yorum aldım. Hangi hangi videoyu istersiniz? Neyse yok, gene spamlıyor ya, boş ver, video kötü değildir. Daha komiğini bulamadım. Gülmeme challenge yani. Gülmeme challenge bu zaten direkt. Abi size bir şey diyeyim mi? Ben asla kendimi tutamayacağım bir şey söylüyorum size. Tamam hadi bak, bu çok... Ya bu çok şey bir rekabet olacak. Ee, haklı bir rekabet olacak. yedi mi, yedi mi gelmiş? Tamam. Bu çok haklı bir rekabet olacak. Aykut Elmas'a hiç gülmüyorum bu arada. Hiç gülmüyorum. Ya espri şey tarzı diye bir şey var, bana komik gelmiyor pek. Tarzı farklı biraz. Mesela benim kardeşlerim falan çok gülüyor. Ben pek gülmüyorum.
Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları on iki civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu?
Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
<laughs> Ya
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağ.
bir dakika, bu bir... <laughs> Ben bunu izledim. Ben bunu yüz kere izlesem de gülerim abi ya. Tamam, bir. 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 Zaten beş dakikamız var. <laughs> Ama komik ya.
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Abi şu nasıl komik değil ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about,
Was that?
Evet Ahmet, sen e, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Euzubillahime. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Abi. Tamam, iki iki tamam tamam dur, hayır gülmeyeceğim artık. Aa, nasıl dayanacağım ya? <laughs> Abi. Son. Tamam chat, tamam dur, spamlamayın, heyecan yaptım. Allah'ım hiç gülmemem gerekiyor. Allah'ım hiç gülmemem gerekiyor, bir dakika. Ya ya Rabbim, böyle bir şey niye kendimi zorluyorum ki ya, ben de anlamadım. Ne tuhaf insanlarız ya. Yapmışız burada gülmeme challenge. Dur iki tamam. Dur tamam. Tamam Allah'ım yayın kapanıyor. Evet burnum akıyor.
Baba durun, bu daha baba spamlamayın, daha baba spamlamayın, daha buradayız. Son bir hakkım daha var. Chat dayanacağım sizin için. Acı biber ye gülmez. <laughs> Ortalık karıştı. Ne diye ortalık karıştı gene ya? Yazık kafana. <laughs> Güzel yayındı. Tamam durun ya. Chat durun, baba spamlamayın. Yayını iyi bilirdik. <laughs> Durun bir dakika. Tamam ya baba spamlamayın da güleyim. Neyse ya ben sizi bırak. Ben sizi şey yapmıyorum.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.